Selamünaleyküm arkadaşlar, ben Azad. Yeni içerikte yine karşınızdayız. Arkadaşlar dün sabah saat dört buçuktan e, evden çıktım. Yayladan köy yoluna inecektim. E, yayladan köy yoluna yoluna inerken üç saatimi aldı. Araçların, arabaların yolu yaylaya çıkmıyor ya. Ve yayladan e, köy yoluna inerken biraz uzun süre alıyor. Çünkü birbirine yakın değil. Neyse arkadaşlar, köy yoluna indim. Caddede araçların gelme, geçmesini bekliyordum. iki üç tane taksi geçti, beni almadı. Böyle bir buçuk saat falan yolda kaldım. Neyse ki yolda kalmam sonucundan bir taksi geçti. Abi beni aldı. Abinin de yolu Gevaş yoluna düşüyordu. Berabere Gevaş yoluna düştük. Van, yol, Van yoluna vardığımızdan ben Van yolundan indim. Abi de kendi yoluna düştü. Ona da tekrardan çok teşekkür ediyoruz. Ve arkadaşlar Van yolundan Siirt arabalarının gelmesini bekliyordum. iki saat falan bekledim. Ee, durumda öyle görünüşte e, araçlar falan galiba Siirt'e gidecek arabalar falan olmayacak. Ben de dedim yolda kaldım, eyvah. Ne yaptım biliyor musunuz arkadaşlar? Her derdin bir çaresi var elbette, ölüm haricinden. Ve arkadaşlar Google'ye yapıştım, hemen Google'ya girdim. Google'den Siirtler, Siirt arabaların numarasını bulmaya çalıştım. Google'a girerken bir sayfaya denk geldim. Hemen sayfaya tıkladım. Numara karşımda. Arabayı aradım. Şoför bana dedi senin şu an kaldığın yerden bugün bu saatten oradan geçeceğim. Ben de tamam dedim ve caddenin kenarında oturdum. Arabanın gelmesini bekledim. Ve araba geldi, bindik ve Siirt yoluna düştük. Akşama doğru Siirt'te vardık. Şimdi arkadaşlar Siirt'teyiz. iki üç güne Siirt'te olacağız. Ardından tekrar yaylaya geri dönüş yapacağım. Hayvanlar da böyle bu iki üç gün zarf içinde Mehmet'e ve babama ve Ahmet'e teslim, onlar hayvanlara bakacak. Onlar hayvanlara bakacak. Bilmiyorum arkadaşlar ne çekeceğiz. Bir gün video çekmeden olmaz çünkü acayip video üretmeyi seviyorum. Ama arkadaşlar şimdi bizim çıktığımız yayla şebeke çekmiyor. Şebeke çekmediği için yani orada kalmak çok sıkıcı oluyor, biliyor musun? Ya çünkü internet bağımlıyız. İnternet bağımlısı olduğumuz için internete girmeyince günümüz çok kötü geçiyor.
Bazen diyorum hemen o yaylada ineyim, başka bir yere geçeyim. Sırf şebeke için. Ben o yaylada kaldığım sürece kesin zaten video yükleyemem. Bundan önceki videoda da söylemiştik. Çünkü şebeke çekmiyor. Bir hafta orada kaldım, bir kez bile internete girmedim. Şimdi arkadaşlar ne yapalım bu videoda, neyi görüntüleyelim? Bir de dünden beri gerçekten arkadaşlar buraya indiğimden acayip sıcak, her yer kupkuru, hem otlar hem de toprak kurumuş, böyle çatlamış toprak, böyle çık. Toprak birbirinden ayrılmış resmen. Birazdan etrafı da göstereceğim, dama çıkayım. Arkadaşlar gerçekten burası acayip sıcak. Tarlaları daha yeni biçmişler. Daha bu akşam şu tarla biçiyordu. Bakın samanı da şuraya boşaltmışlar, götürmemişler. Buranın hem otu hem de toprağı taş gibi sertleşmiş. Ama bizim yeni çıktığımız yaylanın toprağı daha yeni yeşeriyordu. Burası arkadaşlar Siirt Afet Evler Mahallesi. Bu gördüğünüz siteler, şu siteler, şuradaki siteler hepsini daha yeni yapmışlar. Çünkü burası eskiden böyle değildi. Böyle dört beş yıla yakın önce buralarda çok e, az evler vardı. Şu üst geçidi yeni yapmışlar. Şuradaki parkada. Şuradaki petrolü de. Bu mahallenin en eskisi biziz. iki bin on dokuzdan biz buraya geldik. O zaman buralarda hiçbir ev yoktu. Şu mahalle vardı. Şu gördüğünüz mahallede Keşkul Mahallesi. O mahalle de vardı. Burası arkadaşlar Siirt'in girişine düşüyor. Ve biz okula giderken o zaman böyle beş altı yıl önce ve yağmur yakınca şuralar hepsi çamur oluyordu ve biz okula gidince öğretmen bizi içeriye <laughs> almıyordu. Diyordu ki git ayaklarınızı hepsini o çamurdan temizleyin, ondan sonra okulun içine girin. <laughs> Daha unutmamışım. Burayı gördükçe hep hatırlıyorum. Arkadaşlar bu akşam yalnız başımla evdeydim. Gerçekten çok sıkıcıydı. Böyle yalnız yalnız insan oturunca biraz sıkıcı oluyordu. Aslında e, koyunların önlerinde de genelde tek oluyordum ama dağda öyle hayvan sesi, doğa sesi insanlara huzur veriyor ve öylelikle dağda insan kalınca öyle pek çabuk çabuk sıkılmıyor. Bu da bizim bahçe arkadaşlar. Ağaçlar falan dikmişiz. Bu ağaçları da böyle altı yedi yıl önce dikmiştik. Bazıları büyümüşler, bazıları da küçük kalmışlar. Meyveleri de iyi, biraz verimli ama Ve arkadaşlar şu sitelerin ismi Baroca, şu Yaşam Kent, bu Birsen, şu Uğur sitesi, şu e, Uğur sitesi arkasındakiler e, Mezopotamya siteleri, şu siteler Atabay sitesi. Girdik. Bu pandemi ve bu krizden dolayı site yapma, yapmaları biraz yavaşlamış. Bu pandemi ve kriz olmasaydı şu an buralar hepsi de kapanmıştı. Siirt'in şehri e, gittikçe aşağıya doğru iniyor. Millet e, Siirt'in girişinden evler yapıyorlar. Şehir aşağıya iniyor. Siirt'in çıkışında oralarda insanlar artık pek ev inşaat etmiyorlar. Ve arkadaşlar şurası da Siirt'in çevre yolu. O yolu yaparken tam iki buçuk yıl sürdü. Gerçekten çok uzun sürede yaptılar. Diğer çevre yolu da şurası. Şuradaki hemen Orsel'in biraz e, bu tarafına düşüyor. O oradan Eruh'a gidiyor. Hem çevre yolu hem de e, Eruh yolu. Malikoz adında bir tane köy şurada var. Şu tarafta da bu evin arkasına düşüyor. Görmüyoruz. Şuraya gidelim. Şu karşımızda da bir tane köy var. O köyün ismi de e, Fıskın derler. Burada görünecek mi? Görünmesi gerekiyor da. Şu köyün ismi de Fıskın arkadaşlar. Şimdi arkadaşlar birazdan çarşıya ineceğiz. Bakalım çarşının durumu nasıl? Şu an kötüdür. Pandemi, kriz. Bunlardan dolayı insanlar kimse çarşıya inmiyor. Herkes kendi evinden oturup öyle kalıyor. Ne iş var ne de güç. Biz şimdi buradan inelim arkadaşlar. Arkadaşlar ana yola çıktık. Servisin gelmesini bekliyoruz şu an. Gördüğünüz gibi şurada üst geçit var. Bu ortayı kapatmışlar tellerle. Daha önce burası açıktı. Yeni kapatmışlar. İnsanlar bu oradan böyle geçmesinler diye. Yukarıdan arabalar çok hızlı geliyor. Ondan herhalde telle ortayı kapatmışlar. Şu arkadaşlar Tarlak Petrol. Burası Afetler Mahallesi. Biraz önceden demiştik.
Arkadaşlar buradan araçların üstüne atlayalım. Şimdi arkadaşlar caddede servisin gelmesini bekliyoruz. Hemen arabaların gerisinde bir tane geliyor. Bu oradan çarşıya altı yedi dakikamızı alacaktır. Fazla uzakta değil. Arkadaşlar şu an servisteyiz. Çarşıya doğru gidiyoruz. Arkadaşlar şu an Cumhuriyet Caddesi'ndeyiz. Burası tam çarşının ortası. Bu yol bu oradan Gap Mahallesi'ne gidiyor. Arkadaşlar burası da Botan Pasajı. Burada bu şekil salon var. Bu pasajda en çok dükkanlar, kuaförler var. Burada iki tane terzici var. Solda dönerci var. Buranın ismi de Helvacılar Çarşısı.
Arkadaşlar burası alışveriş yeri. Buranın eşyaları daha ucuz düşüyor. Ama hem orijinal hem de kalite desen ve pahalı desen Gürez Caddesi. Birazdan da Gürez Caddesi'ne ineceğiz. Böyle bu oradan Gap Mahallesi'ne doğru çıkıyor. Her taraf ara sokakla dolu. Helvacılar Çarşısı da arkadaşlar biraz büyükmüş ya. Gürez Caddesi tek yol ama Helvacılar Çarşısı her yirmi metre bir ara sokak. Ve arkadaşlar Tilo durağı da şu tarafa düşüyor. Biz bu ara sokaktan aşağıya iniyoruz. Güres'e ineceğiz. Burası da Gürez Caddesi. Bugün çarşı o kadar kalabalık değil. Burada oturalım arkadaşlar. Biraz önce Hasan aradı. Tesadüfe bak. Hasan da Siirt'e gelmiş. Birazdan yanımızda olacaktır. Hasan, koyunlardan mı kaçtın?
Al.
<laughs> Hasan koyunlardan mı kaçtın? Yoksa sana dört beş gün öyle izin mi verdiler?
Al sizden ha işime. Siz gibi demek kaçtı. Tamam gidin kapatı. Allah rahmet.
No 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 no. Küçük küçük. Küçük küçük. Dişi mi erkek mi? Kadın dişi mi?
Dişi.
Dişi. Küçük küçük.
Arkadaşlar Hasan da yanımıza geldi.
Ha.
Şu an Hasan'la beraber burada oturuyoruz.
Ha Sinan.
on dört Temmuz meydanındayız.
Ay bir de bir de بعجمله. نخواه. ما بدي.
Arkadaşlar muhtemelen e, belediye kulağına küpe takmış.
Dokunma valla ki.
Küpesiyle öyle geziyor kendi kendiyle. Telefonu kapattım. Hasan, sen koyunlardan mı kaçtın yoksa?
Ha Sinan. Allah Allah basma saçmalama ya.
Amcaoğlu şimdi diyorsun ya saçmalıyorsun. Ne saçmalaması?
Ha oğlum.
Bana demedin ki Siirt'e geleceğim diye.
Yok. Ha.
Bir anda öğrendim ki Siirt'tesin.
İyi.
Ee, ben de durumu öğrenmeye çalışıyorum. Nasıl geldin?
Keyfim istedi geldim oğlum.
Arkadaşlar bu kızımız böyle yanımıza yattı. Aferin kızıma, aferin. Soruma cevap vermedin. Nasıl geldin? Koyunlardan mı kaçtın yoksa izinle mi geldin böyle bir haftalığına?
Artık artık buralardayız.
Artık buralarda.
Ha.
Gitmeyeceksin koyunlar.
Yok.
Neden?
Sevmiyorum ya.
Hani diyordun biz bu işi severek yapıyoruz hayvancılıkta.
Mesela yani.
<laughs> Mesela bu beni galiba çok sevdi arkadaşlar.
<laughs> Adam nasıl ne koyayım? Bunu burada daha düşer ya.
Tam dibimde oturmuş.
Bunu düşer şu an oğlum.
Bunu da koyunlara götüreyim. Seni götüreyim. Hasan demek kameraya çıkmak istemiyor, öyle mi? Kamerayı şuraya yerleştireyim.
Sinan çek Sinan. Şimdi benim benim yok yok yok. Sinan. Tikidi.
Aç değil mi ya? Ekmek,
Neresi açtı bize? <laughs>
ekmek alalım buna.
Yok, gerek yok.
Yok ciddiyim ha.
Buna zaten düzenli olarak yemek veriyorlar.
Kim veriyor ya? Buradakiler mi? Bir şey olmaz. Biz yine verelim, belki bugün vermemişler. Aç mısın? Aç mısın? <laughs> Kurutuluyor gibi. Bir de videoda kadaya.
Az kapıyı sonra bakarım abi.
Ya da bakalım kadar. Arkadaşlar bunu da dağa götüreyim.
Gidelim Azad. Yok gidelim artık.
Gidiyoruz. Gel gel küçük küçük küçük. Sen de bizimle gel. Gördünüz mü arkadaşlar, hayvan ne kadar akıllı çıktı. Biz onu sevdiğimizi bilince bizden ayrılmak istemiyor. Bizimle gelmek istiyor. Arkadaşlar pazara indim ve karanlık da çöktü. Hava şu an tam kararmış. Hasan'la ayrıldık. Şu an pazardayız. Arkadaşlar videoyu sonlandırıyoruz. Baştan sona kadar izlediğiniz için hepinize çok teşekkür ediyorum. Kendinize iyi bakın ve hoşça kalın. Bir sonraki videoda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Hayırlı akşamlar.